Hünkar Beğendi'nin ismi nereden geliyor biliyor muydunuz? Hatta ardında büyük bir aşk dedikodusu olduğunu, görkemli padişahımız Sultan Abdülaziz sefer dışında yurt dışına çıkan ilk ve son Osmanlı padişahıydı. Onun amacı yurt dışındaki yenilikleri takip etmekti. Sultan Abdülaziz üçüncü Napolyon'un daveti üzerine uluslararası bir sergi için gittiği Paris'te hiç hesapta olmayan şeyler olur. Napolyon ve eşi İmparatoriçe Eugenie Sultan Abdülaziz'i özenle saraylarında ağırlarlar. Lakin Sultan Abdülaziz ve İmparatoriçe Eugenie ilk görüşte aşkın rüzgarına çoktan kapılmışlardı. Yıllar sonra bu ziyaretin akabinde İmparatoriçe Eugenie Süveyş Kanalı'nın açılışı için gemiyle gittiği Mısır yolculuğunda İstanbul limanına uğradı ve padişahı Beylerbeyi Sarayı'nda ziyaret etti. Mısır'a giderken kendisine eşlik eden aşçısını da yanında saraya getiren Eugenie bu ziyaret esnasında aşçısından Sultan Abdülaziz ve kendisi için beşamel sos yapmasını rica eder. Eugenie'nin aşçısı beşamel sosu hazırlar ve o sırada saray mutfağının baş aşçısı beşamel sos içerisine közlenmiş patlıcan katar ve sultanın en sevdiği et yemeğini de bu harcın üzerine koyarak sunar.
Hünkar beğendi.
İsmiyle de nam salar.